Tabii ki gideriz.
Çocuklar, size nasıl teşekkür etsek azdır. Moralimiz çok bozuktu. Bu bize iyi gelecek. Siz bizi mutlu ettiniz, Allah da sizi mutlu etsin.
Ne demek, rica ederiz. O zaman biz sizi daha fazla rahatsız etmeyelim.
Gidelim.
Ben de gideyim, hazırlanmam gerek.
İyi akşamlar.
İşte bu ya. İnsanları mutlu etmek gibisi var mı? Hiçbir zenginliğe değişmem bunu. Kendimi çok iyi hissediyorum.
Benim yanımdayken kendini iyi hissetmiyor musun?
Ya bu sorduğun soruya cevap bile vermiyorum sarışın. Hadi düş önüme yürüyelim artık. Hadi bakayım.
Ya Sevil.
Ha?
Laf lafı açarsa böyle annesi rahmetli babasının marangoz Muhittin'in annesine yanık olduğunu biliyor muymuş bir sor bakalım.
Ya kadın deli misin? Kadına ölmüş babasının bilmem kime aşık olduğunu mu soracağım ben ya?
Ya laf lafı açarsa dedik. Şşş. İşte burası.
Hadi.
Neşe, Sevil.
İyi akşamlar Necmiye ablacığım, nasılsın?
Ne olsun kızım, bildiğin gibi. Sen nasılsın? Annen nasıl? Yeni mahallenize alışabildiniz mi?
Yani tabii burası gibi değil ama alışmaya çalışıyoruz işte.
Hayırdır, niye uğramıştınız? Gelsenize içeri.
Yok, biz içeri hiç şey etmeyelim. Biz duyduk ki sizin ilaca ihtiyacınız varmış.
Evet, annem çok rahatsız, çok hasta. Ama ilaçları alacak gücümüz yok.
O zaman bakın bakalım şu torbaya. Size uyan bir ilaç var mı?
Evet, annemin ilaçları bunlar.
İçsin o zaman. Sabah akşam tok karnına.
Çok geçmiş olsun Necmiye ablacığım. Teyzemin de yanaklarından öpüyorum.
Allah razı olsun çocuklar sizden.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, sağ olun, teşekkürler.
Oh, bak böylece bir dileği daha gerçekleştirmiş olduk. Gidelim de hadi bizim çocuklara bakalım ne yaptılar. Hadi.
Hadi bakayım, masanın önünü kapatma. Bekleme yapma.
Hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz.
Dur Canikom, sen elini kolunu sallayarak nereye geçiyorsun?
3, 4, 5, kes. Havalı bir şey yapacağım onu da. At.
Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım.
Bana bak. İçeri de şapkayla girilmez. Ayıptır ayıp. Yürü.
Al bakayım. Hadi bakayım gözlüklü şirin.
Yürü.
Artistler ya.
Buyur Zeki. Al biletin.
Bu ne? Bak, soru çok basit. Simple present. What was it?
Lan bilet görmüyor musun?
Uzatma.
Al, bir daha gözüm görmesin seni.
Ne haber, nasıl gidiyor?
İyi bebeğim ya, nasıl olsun? İçerisi nasıl?
Doldu vallahi. Yani bir de kolpa gelse şöyle iyi bir karşılasak her şey süper olacak.
İyi iyi. Çiçekler nerede?
Çiçekler. Hadi gittim ben.
Zeki. Bana bak, biletsiz kimseyi içeri almıyorsun. Özellikle pis yedili gelirse kesinlikle geçirmiyorsun, anlaşıldı mı?
Sen hiç merak etme Hacı Gülle. Ben varoş farelerine karşı K9 kedi eğitimi aldım. Haydi seri oluyoruz. Konser başlıyor. Hey! Hadi biletler.
Zekicim, biletlerimiz.
Say Zeki say. Babana bile güvenme.
4.
4. Bunlar da 4. Kes. Aferin.
Al bakayım. Al bakayım. Hadi bakalım. Al sen de. Oraya, oraya, oraya. Sana da. Dur bak. Hayatında izleyebileceğin en muhteşem konseri izleyeceksin. Beğenmezsen bileti geri veriyorum.
Evet.
Parayı değil. Biletini. Evet, çerçeveletip basarsın abi. Al bakayım.
O zaman sen de bana bak Zeki kanki Toşkom. Eğer biz içeride kolpacığımı en güzel yerden izlemeyelim var, ben seni ne yaparım? Bu biletleri yırttığın gibi yırtarım.
Bekle bekle. Bak bakayım burada. Numara var mı burada? Numara yok. Git istediğin yerden izle. Haydi bakayım. Dur. Küçük şey. Nereye gidiyorsun?
Bileti var mıymış? Bileti var mıymış?
Biletin var mı? Biletin var mı?
Al bakalım bunca yıllık arkadaşlığımızdan daha önemli olan şu bileti.
Havalara bak.
Kontrol et Zeki. Sahte mahtedir. Bu artık fakir.
Bak bak. Belediyenin eğlence vergisi damgası burada. Oğuzhan Arıcı'nın O'su da burada gözüktüğüne göre...
Sen asıl aynaya bakınca ne görüyorsun? Önemli olan o. Eğer bir insan evladı görüyorsan gözlerin bayağı bir bozuk demektir.
Ali amca Vedat'ı monitörde görünce ne yaptı?
Ay ne yapsın, çok sevindi adamcağız, yazık.
Ay herhalde canım, kolay mı öyle aman oğlumun başına bir şey gelecek endişesiyle yaşamak? Adamcağız için iyi olmuştur, yazık.
Odun kesmekten anam ağladı. Ama değdi ha. Sonuçta 6 dilekten 5 tanesini gerçekleştirdik.
Evet. O 5'i 5,5 yapabilseydik iyiydi.
5,5 mu? Niye?
Buçuk şu gereksiz. Hani biz Kolpa konserine götüremedik ya Kerim'i. Gidip Kolpa'dan fotoğraf alacaktık, imzalı fotoğraf. Anladın mı?
Evet.
Ha ne yapıyoruz o işi?
Vallahi burada biraz daha oyalanırsak hiçbir şey yapamayacağız.
Aynen, bari konsere yetişelim. Hadi çabuk ol.
Aynen hadi.
101, 102, 103, 104, 103, 102, 101, 102, 107, 108, 109, 110, 111, 113, 115 ne var?
Zeki.
116.
Zeki, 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 Zeki.
Ne var? 112, 113, 114, 110, 110.
Kaç oldu?
110'da kaldım. Ya arkadaşım niye böyle yapıyorsun ya? Niye böyle yapıyorsun? İşin yoksa bir daha başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Selam Zeki.
Selam, ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
13, bilet sayıyorum gör. 15, 17, 18, 20, 25, 27, 24, 20, 10. Ya sen niye soruyorsun? Elçincim burada belli olmuyor mu benim bilet saydığım? He?
Elçincim, iyi oldu geldiğin. Şuraya 2 dakika mukayyet ol. Çok sıkıştım. Sabahtan beri şunları saymasını bekliyorum. Tuvalete gidip gelelim.
Ay ama çabuk gel, çok soğuk.
Tamam, hadi yürü. Yürü.
Koçan burada, koçan orada.
Koçan değil, yürü.
Öf, pis. Ah, hoş geldiniz. Hoş geldin Barış. Hoş geldin Samuray. Hoş geldin Cenk. Merhaba. Siz beni hatırladınız mı? Ben okul başkanı Elçin. Hani geçen sene de tanışmıştık ya.
Tabii hatırladık. Ne haber Elçin?
İyiyim, teşekkür ederim. Ay çok heyecanlıyım ya. Çok sevdiğim bir grubun konseri var şimdi.
Biz de çok heyecanlıyız. Çünkü çok sevdiğimiz bir okulun öğrenci ve mezunlarına güzel bir konser vereceğiz birazdan. Ama aramızda kalsın.
Arkadaşlar kolpa grubu gelmiş bile.
Ay çiçekler de elimde kaldı. Bunlar sizin için.
Ha?
Ay Elçin uğursuz orada ya. İşimize çomak sokacak şimdi.
Neyse ya, hadi arkadaşlar gidip bir konuşalım en azından. Selam.
Merhaba.
Selam.
Ya Hoca, bunlardan hangisi kolpa?
Lan sus. Kolpa grubun adı oğlum.
Onlar benim sınıf arkadaşlarım. Güney, siz bilet almış mıydınız?
Yok, biz bilet almadık. Biz zaten Barış'la ve arkadaşlarıyla konuşmaya geldik buraya.
Hem nasıl alalım kızım bileti ya? 300 liraya bilet mi olur? Ne bu böyle? Büş!
Sussana gereksiz. Adamlar yardım konseri yapıyor.
Yani sanki aldıkları para ceplerine kalıyor da.
Arkadaşınız haklı. Yardım konserlerinin biletleri pahalı olabiliyor. Fakat dilerseniz bir dahaki Kolpa konserine size davetiye ayarlayabiliriz.
Teşekkür ederiz ama biz aslında sizden başka bir şey rica edecektik.
Aslında sizin konserinize gelmek isteyen birisi var ama kendisi gelemiyor.
Neden gelmedi?
Kendisi bizim mahallemizde sağlık sorunları yaşayan bir ufaklık. Mahallemizde bir dilek ağacımız var. Bu ufaklığın tek dileği de sizin konserinize gelmekmiş. Yani öyle yazdı. Biz de bu dileğini gerçekleştirmeye çalışıyoruz.
Ama şu an bilet bulabilseydi bile gelemezdi çünkü hastanede yatıyor.
Yani bize dedik ki böyle sizin imzalı bir posteriniz olur, fotoğrafınız olur. Onu ona götürürsek mutlu olur çocuk.
Anladım. Bize bir saniye izin verir misiniz?
Tabii.
Ya Güney, neden bana söylemedin? Ben size bilet ayarlardım.
Gerek yok canım. Biz erkek arkadaşına sorduk, aldık cevabımızı. Paramızın bilete yetmeyeceğini söyledi bize. Sana gerek yok.
Tamam güzelim, sakin. Zaten çocuk hastanede. Biletimiz olsa da gelemezdi.
Olsun ama yine de bana söyleyebilirdiniz.
İmzalı fotoğrafınızı verecek misiniz?
Maalesef.
Tüh sizin kalıbınıza ben ya.
Maalesef mi?
Nasıl vermez ya?
Evet, madem bu çocuğun dileği Kolpa konserine gelmekmiş, imzalı bir resim sadece onda buruk bir sevinç yaşatır.
Ama iyi de zaten çocuk konsere gelemeyecek ki. Ama yani en azından hiç yoktan iyi.
Dediğiniz gibi çocuk hastanedeyse Kolpa konserine gelemez. Ama ya Kolpa konseri hastaneye giderse?
Hadi be. Ciddi misiniz? Eyvallah.
Aa, süpersiniz ya.